Şey olunca da kamerayla çekilecek kadar yakında olan bir şey herhalde bize zarar verir. Yani insanoğluna gibi.
Şey de var ya.
Evet ve havada asılı durmaz böyle.
Bu mesafeden görüntü bu kadar.
Yani
Havada durmaz ve yürümez meteor, düşer.
mantıken böyle şeyler olsa yani herhalde hayatta olmaz, olmayız gibi geliyor bana.
Ha.
Şu an zaten bir düz şekil alıyor doktorum, değil mi?
Evet. Çok ilginç.
Daha sonra bir şekil değiştiriyor. Bakınız. İzliyor musunuz Nevzat Bey?
Bakın şurada bak altını gösteriyor, görüyor musunuz?
Evet.
Bak orada.
Altını göstermese.
Şu an zaten özür,
Bak.
Evet.
özür dilerim, televizyonun karşısındayım.
Evet.
Evet.
Yani bunlar e, ne bileyim sanki bir insan hani uçak kullanıyor gibi bir pilotun.
Değişik cephelerden
Yani
Evet.
Pike yapıyor.
kontrollü bir şekilde gidiyor yani belli.
Değil mi? Değil mi?
Tabii kontrollü.
O tabii çekerken bir de e, görüyoruz biz onu yuvarlak böyle döndüğünü görüyorum ben onu çekerken.
takip ediyorsun kamerayla izlerken.
Evet.
Özür dilerim, benim gördüğüm şeyde mesela bu hani uçan balonlar şeklinde bir şey gördüm. Akşam üzeri ansızın kayboldu mesela, bir uçak olsa düşse yani patlama sesi duyuyoruz falan.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Yani ben de katılıyorum yani bu tür şeyler oluyor ama bir dikkatimi çeken konu mesela diyoruz ki yirmi otuz senedir veya elli senedir işte konuşuluyor.
Çok süratliler, evet.
Peki niye e, mesela iyice aydınlanmıyor acaba? Yani yanlış anlaşılmasın, inanmadığımdan değil.
Ya. Şimdi İngiltere, Amerika bu konuda çok gelişmiş bir teknolojiyle bunu araştırıyor.
Evet.
Ama e, dünya sırrı, eskiden devlet sırrıydı. Şu an dünya sırrı olarak bunu gizli tutuyorlar. E, hep e, ulusal basın yazıyor.
Evet.
Ki programın ilerleyen dakikalarında gazetelerden İngiltere'nin, Amerika'nın e, U F O gerçeğiyle ilgili neleri sakladığını da yansıtacağız. Onun için bizden ayrılmayın diyorum ben.
Hocam bakın bugünkü görüntü.
Halktan saklanıyor biraz
Bu sabahki.
Görüyorsunuz
Tuncay.
Bir şey daha
mü?
Halktan sakın.
diyebilir miyim? Evet.
Bugünkü görüntü.
Evet. Peki Nevzat Bey,
Şimdi şu mevzuda bir şey
Evet.
ben teşekkürler diyorum.
söyleyebilir miyim ben?
Rica ederim. Ayrıca küçük bir şey değinebilir miyim?
Ümit, buyurun.
Ee, mesela bazı mesela televizyonda diyelim, e, genel televizyonlarda da arkadaşlar çıkıyor mesela işte ben uzaylıların seçtiği yedi kişiden birisiyim, sekiz kişiden birisiyim diye.
Bakın bugünkü çek.
Mesela bazı ayrıntılar veriyor. Ee, spiker karşısında sorduğu zaman bazı ayrıntıları değinmek istemiyor. İşte yasak şöyle böyle. Acaba bunlar ileride aydınlanabilecek mi yani? Söylenecek
Mutlaka,
Tabii
mi yoksa böyle devam
mutlaka.
tabii Nevzat Bey, öyle bir şey yok. Yani bildiğimizi saklamıyoruz biz. Öyle bir iddiam da yok benim. Ben bu işe yani bir şey üzerine girdim işte. Ferhat Bey de olayı biliyor zaten. İnat, inat yani.
Biraz tesadüfi oldu. Biraz da yine.
Ve bu olaya ben girmeseydim eğer Adapazarı'nın depremindeydim. Çünkü yedi senedir ben oradayım.
Değil mi?
Yazlıktayım. İlk defa o yaz gitmedim. Geçen yaz gitmedim.
Orada da deprem oldu.
Şimdi evet şunu anlatayım ben.
Nevzat Bey'i bekletmeyelim.
Olur.
İyi, iyi geceler, iyi akşam. Ayrılmayın ama bak ilginç görüntüler var Nevzat Bey.
Şimdi hocam şöyle söyleyeceğim ben. Ee, ben dedim ki bu gemi dedim arkadaşlara göründüğü vakit Alanya'nın bütün üstünü kaplar, güneşini kaplar ve büyük bir korku olur. Olmaz mı güneş kaplandığı vakit?
Olur. Tabii canım yani.
Ve ben benim tahminim yedi sekiz kilometreydi. Kendi tahminim. beşten sekize ama e, işte İngiltere'de şu Sabah gazetesinden gösterebiliriz. İngiliz hükümeti U F O peşinde diye.
Burada on kilometre uzunluk, üç kilometre genişlik, yani artı çıkıyor. Şimdi gündüz çekimlerinde benim internet sayfama girip de gündüz çekimlerimi durdurursanız eğer orada artıyı göreceksiniz.
Evet, şurada U F O'yu görüyoruz.
Çok süratli döndükleri için yuvarlak.
Evet.
Bakın ben telefon ettim şey dış haberler müdürüne. Dedim ki bu dedim görüntüler acaba nedir? Doğru mudur? Yani şey olmasın. Hayır dediler dış haberler müdürü bana. E, parlamentonun dediler çok sağlam İngiliz parlamentosuna verilmiş sekreterya tarafından bir parlamento dediler kaynak. Yani kaynak çok sağlam dediler. E şimdi demek ki bu gemiler bizim üzerimize gelse, güneşi kapatsa bir korku olacak acayip.
Değil mi? Değil mi?
Ha başka bir şey söyleyeyim. İnmiyor diyorlar. Şimdi benim İmamlı'da arazilerim var. Devamlı İmamlı'da göründüler. İmamlı'dan bir telefon gelse de anlatsalar. Devamlı İmamlı'ya geldiler. Ne oldu orada? Silah çektiler.
Ateş etmişler değil mi?
Ateş etmediler ama silah çektiler. Silah çektikten sonra ufak gemi kırmızı topla beraber gidiyor. Ben o ara İstanbul'daydım. Hatta döndükten sonra İmamlı'ya gittim.
Köyde gördüler değil mi?
Köyde her gün görüp beni arıyorlardı. on ikide, yarımda, birde. Döndükten sonra dediler böyle böyle oldu ve o günden beri gelmiyorlar köye. Her gün köye gelirlerdi, gelmiyorlar.
Saatte beş bin kilometre hız yapıyor deminki İngiliz hükümeti U F O peşinde o haberinde. E, ne oldukları belirlenemeyen cisimler, yani U F O'lar izleyen İngiliz Savunma Bakanlığı'nın gizli departmanı sekreterya elde ettiği verileri rapor halinde parlamentoya sunmuş. doksan sekiz Temmuz ile doksan dokuz Temmuz arasında rastlanan U F O vakalarında raporda ilginç olaylar yer alıyor. Olaylardan biri şöyle. on beş Şubat'ta İskoçya'da ve radara garip bir ışık fark edilmiş. Burada bir e, matbaa hatası var. Büyük bir nesne saatte beş bin kilometre hızla Belfast'a doğru yol almış.
Evet.
İlginç. Bunu İngiltere söylüyor hocam.
Tabii. İngiltere söylüyor.
Evet. E,
Bakın hocam bir de şu çok enteresan. U F O ve uzaylıları avlayacağım diyor Bush.
Bush A B Başkan adayı Bush da U F O ve uzaylılar avlayacağım diyor.
Görüyorsunuz. Şimdi Hürriyet Gazetesi bunu nasıl yazabilir böyle bir şey? Yani büyükelçilik bunu tekzip etmez mi?
Mümkün değil. Hemen alalım ki alo diyeceğiz az sonra. Bu arada alo diyelim. Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hemen tanıyalım sizi.
Ben Salur sitesinden arıyorum.
S- Salur.
Salur sitesinden arıyorum.
Evet.
Ümit Bey'in arkadaşlarıyız.
Evet.
Adım Hakan.
Hakan Bey merhaba.
İyi akşamlar Hakan Bey.
Merhaba Hakan Bey. İyi akşamlar.
Ee, Tuncay Bey, önce kutluyoruz sizi böyle program yaptığınız için.
Teşekkür. Valla bunu Ümit abi biraz da beni bu konuda teşvik etti. Bir de ben gördüm.
E şimdi biz,
Ben de gördüğüm için dedim hadi Ümit abi dedim. Alanya halkımıza böyle bir e, U F O gerçeği adı altında programı yapalım. Gökyüzüne e, biraz Alanya halkı dönsün görsün. Yukarıda bir şeyler var Hakan'cığım.
e, biz zaten bu konuyu bütün Salur olarak hepimiz çok iyi biliyoruz.
Değil mi? Değil mi?
Ümit Bey'in bir buçuk senedir gösterdiği çabayı biliyoruz.
Evet.
Yalnız biz bir şey rica ediyoruz. Ümit Bey bazı gerçekleri saklamasın. Yani tam konuşsun.
Değil mi?
Daha konuşacağı şeyler var. Söylemiyor.
Değil mi? Değil mi?
Tam konuşsun.
Konuşmuyor. Yani esas konuşacaklarını konuşmuyor. Ümit Bey lütfen konuşturun Tuncer Bey.
Ne gibi, ne gibi mesela Hakan Bey?
Ee, Ümit Bey çok iyi bilir. Bu kadarını söyleyelim. İsterse konuşsun.
Değil mi?
Esas önemli konular onu anlatsın size. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Efendim e, U F O gerçeği az sonra tekrar devam edecek. Ayrılmayın. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Yönetmenimiz hazırsa reklamlarımız. Şöyle bir iki üç dakikalık bir reklam aramız var. Hem de biz bir soluklanalım diye düşünüyorum.
Evet.
Ümit abi bilmiyorum. İstersen siz bir reklamlar deyin.
Reklamlar.